Adam kümese yeni bir horoz almış. Yeni horoz kümese girdiğinde yaşlı horoz bunun yanına gelmiş. Ve tüm tavuklar senin olsun ama sadece Fadime'yi ben sikeyim demiş. Genç horoz, yok amına koyayım, hepsini ben sikeceğim demiş. Yaşlı horoz, o zaman karşıdaki ağaca kadar yarış yapalım. Sen kazanırsan hepsi senindir. Ben kazanırsam Fadime'yi ben sikerim demiş. Genç horoz kabul etmiş ve yarışa başlarken yaşlı horoz yaşını bahane ederek biraz önde başlamak istemiş. Genç horoz kabul etmiş ve yarışa başlamışlar. Ardından adam genç horoza ateş ederek vurmuş ve şöyle demiş. Ulan bir ayda üç kere oldu. Aldığım horozların hepsi gay çıkıyor amına koyayım demiş.